Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yurt dışından almış olduğumuz akıllı anahtar prizin kutu açılımını yapacağız. Kutu açılımına geçmeden önce gümrükte yaşamış olduğum birkaç sorunu sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Sizlerin de bilginiz olsun ki ileride başınıza gelecek olursa ne yapmanız gerektiğine dair bir bilginiz, bir fikriniz olmuş olur arkadaşlar. Bu ürünü 4 Mart'ta aldım arkadaşlar. 4 Mart'ta aldım. Yaklaşık bir 3 aylık bir süreç oldu. Elime 1-2 hafta önce geldi. Hala kutu açılımını yapamadığım için ben de içinde ne var, nasıl bir şeyle karşılaşacağım hala bilmiyorum. Öncesinde ürünün kargo takip numarasından AliExpress üzerinden takibini yaptım ve ürünün Türkiye'ye geldiğini görüyorum. Ama bir türlü ürün elime ulaşmadı. Birkaç sefer postaneye gittim. En sonunda postanedeki arkadaşlar bana böyle bir kağıt verdiler arkadaşlar. Bunu teslim aldığıma dair imza attım. Bu ürün gümrükte takıldığına dair bir uyarı belgesi arkadaşlar. Ürünümüz gelmiş. Eskişehir Gümrük Müdürlüğü'nde gümrüğe takılmış arkadaşlar. Burada gördünüz mü bilmiyorum. Bizden bazı evraklar istiyor arkadaşlar. Ben Gümrük Müdürlüğü ile görüştüm. Aynısını söylediler. Bu ürün fazla olduğu için akıllı anahtar priz, yanılmıyorsam içinde 14-15 tane adet ürün var. Adet sayısı fazla olduğu için neymiş efendim, ticari usule giriyormuş. O yüzden bizden bu evrakları istiyor. Eğer şayet ticari olarak bu işi alıp satıyorsak ticari olarak bir belgemiz olması gerekiyormuş. Ticari olmadığımı, şahsıma, evime aldığımı söyledim. O zaman dedi ki buradaki evrakları tamamlayıp onlara mail yoluyla ulaştırmam gerekiyormuş. Ben de buradaki evrakları tamamlayıp kendilerine ilettim ve en sonunda ürünümüz hele şükür, çok şükür geldi arkadaşlar. Eğer şayet ileride bir gün böyle bir şeyle karşılaşırsanız, yani takip numarasından ürününüzün Türkiye'de olduğunu gördüğünüz zaman postaneye gidin, birkaç sefer sorun soruşturun ve elinize böyle bir kağıt gelirse de buradaki görmüş olduğunuz maddelerde sizden istenen şeyler yazıyor arkadaşlar. Onları tamamlayıp mail adresine gönderiyorsunuz.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.